Türkler Orta Asya'dan gelirken Kürtler burada yerleşikti. Yani Kürtler bir başka yerden buraya gelmedi. Kürtler buradaki asli unsurlardan biriydi. Dolayısıyla e, asimile olmak zorundadı. Gönüllü asimile değil, zoraki asimile de yapamıyorsun. Bunu gördünüz zaman içerisinde. Onun için eğer birisi asimile olmak istemiyorsa sen niye onu zorla asimile etmeye çalışıyorsun? Gürcü bizim komşumuz olunca problem olmuyor. Efendim Ermenistan, Ermeniler bizim komşumuz olunca problem olmuyor. Rus bizim komşumuz olunca problem olmuyor. Kıbrıs Rumları olmuyor. Efendim Yunanistan bizim komşumuz olunca problem olmuyor. Bulgaristan olunca bizim problem olmuyor. Kardeşim Kürdün bizim komşumuz olması niçin problem teşkil etsin? Rojava meselesine biraz böyle bakmamızı, bak size şunun da altını çizeyim. Bugün Suriye'deki Kürtlerin ve o kimliksiz olan Kürtlerin büyük bir kısmı Cumhuriyet dönemindeki buradaki bura, burada yediği dayaktan oraya kaçan insanlardır. Ke- kendi kimse kendini aldatmasın. İnkar, asimilasyon ve imha maalesef beraber gitti. Ee, ve daha sonraki zamanlarda zamanları zaten hep beraber yaşadık. Bu açıdan e, bizde bu oldum olası Kürt meselesi Türkiye'nin kanayan yaralarından birisidir. Dün de böyleydi. Bugün de bu devam ediyor ve bunun mutlak surette bir çözüme kavuşturulması lazım.